Ben Şişko Nuri, güreş yapan tüm milli ve milli olmayan değerli güreş kardeşlerime buradan başarılar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyorum.
Evet. Büyük orta. Büyük orta yanıma. Büyük orta yanıma gel. Yanıma gel. Evet. Büyük orta. Büyük orta. Büyük orta. Girmeyin. Arif Binici. Gel abi, gel abi, gel abi. Yiğit Türk aslanlarına, Hazreti Hamza'nın torunlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah kuvvet versin. Alkışlar bol oldu. Peşrevler çok güzel olacak sahneler tarafına. Hadi bakalım, coşturun şu sahayı.
Teşekkür ediyoruz. Sayın ağam, ağalıktan almış olduğumuz koçu ne yapacağız? Evet abi.
Burada aldığım ağalıktan koçumuzda jandarma komutanlarıma hediye ediyorum. Benden yani afiyet olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın komutanımı buraya alabilir miyim? Komutanım. Evet. Komutanım veyahut da bir kişi. Sayın komutanım, bu ağalıkta usuldür. Ağalık koçu Mehmetçiklerimize, kınalı kuzularımıza verilir. Çam sakızı, çoban armağanı, bu işin güzelliği budur. Ağamız da burada bu geleneğe uydu. Zaten ağalığın bütün geleneklerini tatbik ediyor, biliyor. Evet, buraya bir arkadaşımız, komutanımız geliyor. Bu koçu götürmek için iki de Mehmetçik gelirse, evet komutanım, ağamız burada.